Herkese iyi günler. Ankara ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında yedi numaralı Giz ve altı numaralı Rage of Angels kafa atım. dört numaralı Flying Space, bir numaralı B Esther's Dream ve beş numaralı Gül Fırtınası geniş kupon yapacak arkadaşlara önerim. Altının ikinci ayağı çok zor arkadaşlar. bir numaralı Elif Nurgül ve dört numaralı Bekir abi başta olsun. beş numaralı yedi Yaman, altı Karaca Ağa, iki numaralı Kılıç Bey ve üç numaralı Al Zengin Oğlum diğer rakipler. Altının üçüncü ayağında iki numaralı Aslan Yağız'ın kazanacağını düşünsem de son yarışında yüzde altmış altı A G F çıkıp da gelemeyen on bir Neverland'den iyi bir yarış bekliyorum. beş numaralı Doğan Kardeşler ve Halis Karataş'ın bindiği sekiz numaralı Melih'in izini mecburen yazacağız. Altının dördüncü ayağında yedi numaralı Sahracan'ı ben tek tutuyorum ama bir numaralı Rüzgar Kızı, üç numaralı Berfu ve iki numaralı Balbalam'dan da iyi bir yarış bekliyorum. Yeri oran arkadaşlar mecburen bu isimleri ayırmasın. Altının beşinci ayağında Şanlıtay ve Espinoza'yı geçen üç numaralı Sarptay ben banko tutuyorum. Fakat iki numaralı Pehlivan çok formda. bir numaralı Asian Knight da bu mesafede ve pistte iyi koşacaktır. Yeriniz varsa bu üç ismi birbirinden ayırmayın. Altının son ayağında dört numaralı Bora Bey bir aksilik olmazsa bu yarışı kazanacaktır. Rakip arayanlara önereceğim bir beş altı tane isim var. Ama bakın Bora Bey tek. bir numaralı Reisan, sekiz numaralı Handesa, on bir numaralı Şehzade, beş numaralı Bir Şimşek, iki numaralı Made Güzeli ve altı numaralı Damla bu tip mesafelerde ve pistte iyi koşan isimler. Ama ben bugün dört numaralı Bora Bey'den güzel bir birincilik bekliyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.